Ankebut suresi kırk birinci ayet. Allah'ı bırakıp da başkalarını dost ve yardımcı edinenlerin hali örümceğin haline benzer. Örümcek de barınmak için kendine bir yuva yapar. Halbuki yuvaların en zayıfı, en çürüğü şüphesiz örümceğin yuvasıdır. Keşke bu gerçeği bilselerdi. Allah Azze ve Celle bu ayette bir misal ile başlıyor. Örümceğin yuvasını Allah'tan başkasına güvenenlerin haline benzetiyor. Örümcek, hayvanlar aleminde aile bağı en zayıf olan canlılardan biridir. Dişi, örümcek çiftleşmeden sonra eşini yer. Kendisi de uzun bir ömür sürmez. Çoğu zaman yavrularının çıktığını bile göremez. Yumurtalardan ilk çıkan yavrular henüz çıkmamış olanları yer. Yani o yuva dediğimiz yapı ölümün ve çürümenin iç içe geçtiği bir yerdir. İşte Rabbimiz bu tabloyla bize şunu gösteriyor. Allah'ın dışında kurulan her bağ, her güven alanı, her dostluk tıpkı örümceğin ağı gibi zayıf, geçici ve içten çürük olacaktır. Gerçek dostluk, gerçek sığınak yalnızca Allah'tadır. Onsuz kurulan her ilişki bir gün çözülür, dağılır, yok olur. Allah ile kurulan dostluk iki cihanda da mutluluğa ulaştırır.